Size nasıl ulaşabilirim?
Bize www.bayder.com.tr internet sitesinden ve Instagram'da bulunan Bağımsız Yaşam adlı hesabımızdan ulaşabilirsiniz.
Peki ücret ne kadar?
Biz aslında burada herhangi bir tedavi ücreti almıyoruz hastalarımızdan, hasta yakınlarımızdan. Burası tamamen bağışlarla dönen bir kurumdur.
Peki tedavi süreciniz ne kadar sürüyor?
Tedavi sürecimiz 3 ay ile 6 ay arasındadır.
Peki tedavi metodunuzdan bahsedebilir misiniz?
Tabii şöyle bahsedeyim. Biz aslında burada 3 koldan iyileşmeyi öngörüyoruz. Ne demek bu? Bir, psikolojik temelli. Yani psikologlarımızın uygulamış olduğu SAMBA adı verilen program. Nedir bu SAMBA? Sigara, alkol, madde bağımlılığı tedavi programı. Yani grup terapisi, grup psikoeğitimi. Aynı zamanda psikologlarımız yine danışanlarımızla birebir görüşmeler gerçekleştiriyor. Onun dışında ex-user dediğimiz hocalarımızın, yani eski kullanıcı, geçmişte madde kullanmış ancak burada tedavi olmuş ve bırakmış hocalarımızın verdiği ayık yaşam eğitimi. Onun dışında bir de maneviyat temelli eğitim, yani manevi değerler eğitimini hocalarımızın vermiş olduğu eğitimler.
Size nasıl başvuru yapabilirim?
Bizlere www.bayder.com.tr internet adresimizde bulunan başvuru formunu doldurarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da bulunan Bağımsız Yaşam isimli hesaptan da formu doldurarak ulaşım sağlayabilirsiniz.
Peki sıranın bize geldiğini nasıl anlarız?
Siz internet sitesinden ve Instagram adresinde bulunan başvuru formunu doldurduktan sonra sıra size geldiğinde sizi arayacağız ve ön görüşme için gelebilirsiniz diyeceğiz.
Peki ailelere de eğitim veriyor musunuz?
Tabii ki ailelere de eğitim veriyoruz çünkü aile bağımlılıkta çok önemli bir yer ediniyor. Yani burada SAMBA dediğimiz programı aileler için de uyguluyoruz. Aileler için uyarlanan versiyonunu online bir şekilde her cumartesi burada yatılı bir şekilde tedavi olan bağımlı hastalarımızın ailelerine, yakınlarına bu SAMBA'yı da uyguluyoruz.
Ben bağış yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim?
Tabii ki bizlere Instagram adresimizden ulaşarak, mesaj atarak bağış yapmak istediğinizi söylediğinizde gerekli adımları ilerleyeceksiniz. Bu ve bunun gibi sıkça sorulan soruların cevaplarına ulaşabilmek için www.bayder.com.tr internet sitesine girerek bu soruların cevaplarına ulaşabilirsiniz.